Merhaba sevgili kovalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet sevgili Kova burcu, bugün yine sizlerin huzurunuzdayım. Sizler de iyisinizdir inşallah. Haftalık kahve falınız ve tarot kartınız için karşınızdayım. Lütfen niyet edin ve ben de yorumlayayım sevgili dostlar. Evet, hazırsanız ben fincanınızı kaldıracağım. Sevgili Kova burcu, yükselen kova, güneş burcu kova, ay burcu kova olan dostlarım, sizler için eğer bu videoyu açtıysanız karşılaşmamıza vesile oldu bu videoda sizlerle birlikte. İnşallah beğenirsiniz videomu. Kaldırıyorum fincanınızı. Evet, sizler de görün lütfen. Evet, sizler de gördünüz zaten, bir göz var burada. Bu göz hane içerisinde sevgili kovalar, yakınınızda, uzakta değil. Bu negatif enerjili kişi sizin hanenize yakın, hanenize yakın, yakında duran bir kişi maalesef. Ama siz e, çok fazla umursamayacaksınız bu kişiye, zarar veremeyecek zaten hanenize. Çok sabırlısın. Bir konuda çok sabretmişsin sevgili kova. Bu sabrınla ilgili ya da sabrettiğin neyse eğer, böyle çevrendekiler sana şaşkınlıkla bakıyor. Bir şey böyle olumsuz, olumsuz gidiyor hayatında ama sen çok artık umursamayacaksın. Zaten insanların şaşkınlığı da bu. Nasıl bu şekilde devam eder gibi böyle hepsinin kafasının üzerinde soru işaretleri var. Çok zorlandığın bir durum var ama sen bu zorlandığın durumun üstesinden bir şekilde geleceksin. Bir şeyleri bırakacaksın. Üstesinden gelirken sevgili kova bir şeylerden vazgeçeceksin. Bırakmak zorunda olduğunu biliyorsun ve bırakmalısın. Çünkü uzun zamandır düşünüyorsun. O seni zorlayan neyse engel, sana olumsuzluk yaşatan kişi ya da olay neyse onu tamamen bırakıyorsun. Özgürleşiyorsun sevgili kova. Özgürsün, kararlısın.
Bir beklenti içerisindesin. Beklediğin bir para mı var sevgili kova? Bu beklediğin para aileden gelen bir para mı? Haneye yakın çünkü. Aileden, belki atalarınızdan gelen bir para da olabilir. Böyle arsa, arazi, böyle toprak gibi mülkiyet. Bunların satışı da gerçekleşebilir. Bununla ilgili bir para size gelecek. Eliniz bollaşacak, bereketlenecek eviniz. Bu parayla beraber de oldukça kendini güçlü hissedeceksin. Böyle bir çatışma yaşadığın bir kişi var karşında. Bu aylardır süren bir çatışma. Karşındaki kişi elini uzatıyor artık. Bir e, tokalaşma var falınızda. Bu kişiyle tokalaşıyorsunuz. Artık uzlaşıyorsunuz sevgili kova. Orta yolda buluşuyorsunuz. İki kişi de bunun için çok kararlı. Orta yolda buluşmuşlar ve anlaşacaklar. Bu tatsızlık bitecek. Bu dargınlık bitecek. Şu an para kazandığın işin ya da mesleğin ne alakalı bir şey sorguluyorsun. Bir karar değişikliği yapmışsın. Yakın bir zamanda işinle alakalı bir değişiklik mi yaptın? Ya da bir işle ilgili bir yere mi başlangıç yaptın? Bundan emin değilsin. Yaptığın bu işten emin çıkmamışsın. Böyle şüpheyle bakıyorsun yaptığın işe. Bunu sorguluyorsun. Kararını sorguluyorsun. Neden bu işi yapıyorum ya da neden buradayım der gibisin. Ama bir iki ay kadar net, net olacak. Yaptığın işle ilgili bir önün açılacak. Daha net göreceksin her şeyi. Şu an biraz puslu. Biraz sisler var önünde. Çünkü şansını çok zorluyorsun. Şansını zorladığın için de şu an biraz zamana bırakman gerekiyor yaptığın işi. Belki kazandığın para sana yetmiyor olabilir ya da yaptığın iş mutsuz ediyor olabilir ama sen yine de biraz zamana bırak. Çok zorlama. Önünüz açılacak. Şu an biraz böyle bir duvar var önünde ama duvar kalkacak, merak etmeyin. Biraz engellemeler olabiliyor.
Zaten bir e, kargaşa ortamında olan sizsiniz burada. Bir kargaşanın içerisindesiniz ama bu sizin yakınlarınız, akrabalarınız, sevgili kovalar, size yakın olan kişiler kargaşa çıkarıyor. Biraz canınızı sıkıyor, uzakta değil. Yakın çevreniz. Sizi çok yorgun düşürmüş, çok yormuş. Lütfen kendinizi yormayın, çok da takılmayın. Şu an için acele bir karar almayın sevgili kovalar. Düşünerek adım atın. Zaten elinizde bir dürbün var. Bir dürbünle bir şey bekliyorsunuz. Bir yola bakıyorsunuz. Yoldan beklediğiniz bir kişi mi var? Bu yola oldukça net bakıyorsunuz. Kafanızı çevirmişsiniz. Bu yoldan biri var ya da birlikte beraber gideceğiniz bir kişi var. Beraber karar verilmiş bu yolculuğa. Huzuru bulacaksınız sevgili kovalar. Eğer yalnızsanız karşılaşacağınız bir kişi böyle sizin tam istediğiniz gibi, böyle kafa yapınız aynı, böyle ruh eşiniz gibi çıkmış. Aynı yöne bakıyorsunuz. Bu kişi sizi çok mutlu edecek. Uzun zamandır beklediğiniz kişiymiş gibi kollarınızı açmışsınız. Bir de hediye paketi var. Hediye mi alacaksınız, hediye mi vereceksiniz? Bakın burada bir de tekne var. Bu işinizle ilgili bir değişiklik. Bir şeyler değişecek. Merak etmeyin. Şu an eğer işinizle alakalı bir mutsuzluk yaşıyorsanız işinizle ilgili bir değişiklik çok kısa sürede gerçekleşecek. Olumlu bir değişiklik ama. A harfi çıkmış. İsminde ya da soy isminde A harfi olan bir kişi. Size bir iyiliği dokunacak bu kişinin.
Bir şeye başlamışsın. Bu birkaç ay içerisinde bir şeyler başlamış hayatında. Ama sen bir dur, durdurmuşsun. Bu başlayan bir şey neyse sen böyle elinle durdurmuşsun. Bir şey bitmiş, tekrar hayatın tekrar başlayacak. Tekrar başlayacak ama biten bir ilişkinle mi alakalı? Eğer ayrıldıysanız ilişkinizle ilgili ya evliliğiniz mi bitti sevgili kova? Bu tekrar böyle bir konuşmalar, görüşmeler olacak evliliğinizde. Tekrar başlayabilir. Bitmiş bir ilişki ama bu. Ya ayrıldığınız sevgiliniz ya da eşiniz, bu bitmiş bir ilişkiye tekrar bir araya gelme söz konusu. Bir kişi de arada, bir kadın özellikle, ama bir erkek çok karşı çıkıyor bu ilişkiye. Bu ilişkide bir araya gelinmesini istemiyor. Yaşlı bir erkek hiç bu ilişkiye olumlu bakmıyor. Evet sevgili kovalar, inşallah beğenmişsinizdir. Evet, şimdi tarot kartınızı da yorumlayalım sizler için. Evet, siz yoğunlaşın. Sorunuza odaklanın sevgili kovalar. Ben de sizler için yorumlayayım. İnşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Hazırsanız eğer ben tarot kartınızı çevireceğim ve sizler için, sizlerin adına yorumlayacağım sevgili kovalar. Evet, çeviriyorum ve kupa yedilisi. Evet, yedi rakamını görüyorsunuz. Dileğiniz ya da sorunuzla ilgili yedi ay sonra ya da yedi ay içerisinde bir sonuçlanma olacak. Sonuca gidilecek. Seni tetikleyen, motive eden şeylerden çok uzaktasın sevgili kova. Böyle kendi içindesin, kendi iç dünyanda yaşıyorsun. Ne olduğunu bile bilmiyorsun. Aslında çevrenle çok fazla ilgilenmiyorsun. Yani böyle hayaller mi kuruyorsun? Hayal ettiğin şeyler mi var? Hayallere fazla zaman harcıyorsun. Buna dikkat et sevgili kova. Seni bu tüm hayaller, bu hayal dünyasına çok fazla dolaşman seni dış dünyadan biraz koparıyor.
Özellikle böyle teknolojik aletlere karşı bir bağımlılığın varsa ya da kötü bir alışkanlığın varsa buna dikkat et lütfen. Özellikle bilgisayar, telefon ya da kötü bir alışkanlığın varsa bunlar da neden olabiliyor. Senin hayal dünyana dalmana, gerçeklerden uzaklaşmana. Lütfen gerçek dünyaya odaklan. Etrafına bak, gerçekleri görmeye çalış. Seni o zaman motive edecek çevrende birçok insan ya da olay göreceksin. Seni olumlu etkileyecek kişilerle tanışacaksın. Evet, sevgili kovalar, hayal gücünüze dikkat diyorum. Kupa yedilisi de mesajında diyor size bu hafta. Teşekkür ediyorum. Benimle kaldığınız için, kanalıma abone olduğunuz için, videolarımı sevdiklerinizle paylaştığınız için, en önemlisi yorum bıraktığınız için, ilk izleyen olmak için, bildirimleri açtığınız için çok çok teşekkürler. Sevgiyle, saygıyla kalın efendim. Hoşça kalın.